Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıf matematik ders kitabı yüz yirmi iki, yüz yirmi üç, yüz yirmi dört, yüz yirmi beş ve yüz yirmi altıncı sayfaları işleyeceğiz. Konumuz ondalık gösterimlerle toplama ve çıkartma işlemleri. bir yetmiş beş T L'ye meyve suyu, sıfır yetmiş beş T L'ye poğaça aldım. Kantinciye beş T L verdim. Kaç Türk lirası para üstü almam gerekir? Elif'in kantinciden kaç Türk lirası para üstü alacağını hangi işlemleri yaparak bulabileceğinizi söyleyiniz. Aldıklarını toplamalı ve para üstünü bulmak için parasından çıkartması gerekir. bir virgül yetmiş beş artı sıfır virgül yetmiş beş eşittir iki buçuk meyve suyu, po-, meyve suyu ve poğaça parası. beş eksi iki buçuk eşittir iki buçuk Türk lirası para üstü almam gerekir. Uygulama basamakları: iki tane yüzlük kart alınız. Bunlardan birinin tamamını, diğerinin yirmi dört tanesini maviye boyayınız. Boyalı bölgelere karşılık gelen ondalık gösterimi yazınız. Bir tane yüzlük kart alınız. Bu kartın birim karelerinden kırk üç tanesini kırmızıya boyayınız. Boyalı bölgeye karşılık gelen ondalık gösterimi yazınız. yüzde kırk üç. Mavi ve kırmızı boyalı bölgelerin tamamını gösteren ondalık gösterimi yazınız. yüzde yirmi dört artı yüzde kırk üç eşittir yüzde altmış yedi. Yaptığınız işlemin matematik cümlesini yazınız. yüzde yirmi dört parçası maviye boya-, boyanan parça, yüzde kırk üç maviye boyanan parçanın toplanmasıyla yüzde altmış yedi elde ettik. Ondalık gösterimleriyle toplama işlemlerinin nasıl yapıldığını açıklayınız. Paydaları eşit olduğu için paylar toplanarak paydası aynı şekilde yazılır. üç tane yüzlük kart alınız. Bunlardan iki tanesinin tamamını, diğerlerini istediğiniz kadar birim karesini boya kalemlerinizle boyayınız. Boyalı bölgelerin tamamına karşılık gelen ondalık gösterimi yazınız. yüzde elli. Yüzlük kartlardaki boyalı bölgelerden istediğiniz kadar birim karenin üzerine çarpı işareti yapınız. Çarpı işareti yaptığınız birim karelere karşılık gelen ondalık gösterimi yazınız. yüzde yirmi sekiz. Yüzlük kartlarınızda üzerinde çarpı işareti olmayan boyalı bölgelere karşılık gelen ondalık gösterimi yazınız. yüzde elli eksi yüzde yirmi sekiz eşittir yüzde yirmi iki. Yaptığınız işlemin matematik cümlesini yazınız. İstediğimiz kadar yüzlük alanda elli kısım boyandı ve çarpı koyulan yirmi sekiz kısımdan çıkarılarak yüzde yirmi iki kalan boyalı alanı elde ettik. Ondalık gösterimlerle çıkarma işleminin nasıl yapıldığını açıklayınız. Paydaları eşit olduğu için paylar birbirinden çıkarılarak paydası aynı şekilde yazılır.
iki tam beşte bir artı onda üç ve beş tam yirmide üç, iki tam onda yedi işlemlerini yapınız. Sonra bu işlemleri toplananlar ile eksilen ve çıkana karşılık gelen ondalık gösterimlerini yazarak yapınız. Bulduğunuz sonuçları karşılaştırınız. iki tam beşte bir artı onda üç eşittir on birde beş artı onda üç eşittir onda yirmi ikide on artı onda üç eşittir yirmi beşte on. beş tam yirmide üç eksi iki tam onda yedi eşittir yüz üçte yirmi eksi yirmi yedide on eşittir yüz üçte yirmi eksi elli, elli dörtte yirmi eşittir kırk dokuzda yirmi. Aşağıdaki toplama işlemlerini yapınız. sıfır virgül sekiz artı üç virgül on beş eşittir üç virgül doksan beş. yirmi yedi virgül dokuz yüz on üç artı otuz altı virgül beş yüz kırk yedi eşittir altmış dört virgül kırk altı. iki yüz seksen beş virgül otuz yedi artı yirmi üç virgül seksen dokuz eşittir üç yüz dokuz virgül yirmi altı. altı yüz elli virgül doksan beş artı yüz doksan beş virgül yedi yüz altmış sekiz eşittir sekiz yüz kırk beş virgül sekiz yüz altmış üç. Aşağıdaki çıkartma işlemlerini yapınız. iki virgül beş eksi sıfır virgül altı bir virgül dokuz. otuz iki virgül altı eksi on dört virgül otuz yedi eşittir on sekiz virgül yirmi üç. yüz yirmi beş virgül sıfır yetmiş sekiz eksi altmış sekiz virgül yetmiş üç elli altı virgül üç yüz kırk altı. altı yüz yirmi bir virgül yedi yüz otuz dört eksi otuz dört virgül dokuz yüz yirmi yedi eşittir beş yüz seksen altı virgül sekiz yüz yedi. Mehmet Bey marketten otuz dört virgül yetmiş beş T L'lik alışveriş yaptı. Kasiyere elli T L veren Mehmet Bey kaç Türk lirası almıştır? elli eksi otuz dört yetmiş beş, on beş lira yirmi beş kuruş Türk lirası para üstü almıştır. Özgür'ün on iki elli dört T L'si vardı. Yanda verilen sulu boya ve fırçayı aldı. Özgür'ün kaç Türk lirası kalmıştır? dört yirmi beş artı bir otuz beş, beş virgül altmış T L. on iki virgül elli dört eksi beş virgül altı, altı virgül doksan dört. Hasan ile ablası Nergis kumbaralarını açtılar. Hasan'ın kumbarasından yetmiş dört T L beş kuruş, Nergis'in kumbarasından ise yüz dört T L altmış beş kuruş çıktı. Buna göre iki kardeşin kumbaralarında biriktirdiği paranın toplam miktarı yetmiş dört T L beş kuruş artı yüz dört T L altmış beş kuruş eşittir yüz yetmiş sekiz T L yetmiş kuruştur. Nergis'in Hasan'dan fazla biriktirdiği paranın miktarını ondalık gösterim biçiminde bulunuz. yüz dört T L altmış beş kuruş eksi yetmiş dört T L beş kuruş eşittir otuz T L altmış kuruştur.
otuz T L altmış kuruş da otuz virgül altmış olarak gösterilir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.